Değiştirmiş resmen. Boku çıktı Türk müziklerinin. Evet arkadaşlar, boku çıktı. <laughs> Kö- Yani kötü yorum atmaya gidecekler diyorlar şimdi. A- a- ne, ne yapayım artık? Atan atıyor zaten. Bakıyoruz. Korona ve kolonya karşı karşıya gelmiştir. Türkiye ilerle. İnanılmaz. Derin bir, derin bir tweet. Derin bir tweet. Ezel mi Berkcan mı bu şarkı? Mertcan Bahar bile daha güzel şarkı yapıyor demiş. Çok doğru bir yorum. Mertcan Bahar'ın şarkısını dinleyelim. Buradan dinlemediysek. Bakalım. Mertcan Bahar şarkı.
Kaplan misali bir diş alırım lan etinden. Piyasaya kıyasla en canti giyinmem. Pek fazla bilinmem, yine de gidemem. Bilirsiniz ve yapmam, asla vazgeçemem. Sekiz sene yürüdüm, şimdi ise dönemem. Son video
Başarılar diliyorum kardeşim. Çok iyi şarkı benim. İlerleden daha iyi. Bok gibi olmuş. Vasfın yok, hükmün yok. Para kazan ama nasıl kazanırsan kazan mottosu ile yaşayan insanlar elbet bir gün kaybolmaya mahkumdur. Çok boş insansınız. Doğru. Komik bir yorum görmüştüm. Onu arıyorum ya. Ama konuşulmak isteyen milletin damara basıyor. Arkadaşlar ne yaptık biz bu şarkıda? Ne yaptık biz bu şarkıda? Ototune kullanan rapçi olmaya çalışıyor. Bir salın artık ama sikeceğim ototune'unuzu. Keşke klipleri in squad. Aşırı iyi olmasına rağmen niye az izlendi bu? Hiçbir anlamı yok şarkının ama güzel olmuş. İki hafta sıçmasam sonra da ishal olsam götümden daha iyi şarkı çıkar amık. Bok gibi olmuş. Eline sağlık. Oğlum bu şarkıyı sevenlerin hakkından şüphe ederim. Tarzlar ve renkler tartışılmaz ama bu ne abi? Bu ne abi? Bu ne abi? Nice klip. Bu klip Amerika'da çıkmış olsaydı beğenirdiniz. İnanılmaz. Bana Murda'yı hatırlattı. Murda da zaten şarkıyı yazdık. İlerle deyip kendisi de gidiyor. Yarın askere falan gitmiyorum. Beğenin de hatıra kalsın. Aspava'nın sana attığı bir dakikalık diss on kat daha güzel. Şöhret yanlış kişilerin elinde.
Çok saçma ve müzikler. Bunu o kadar çok insanın dinlemesi saçma. Kıyamet yakın. Tüm enerjisini başkalarının klibinde harcayıp kendi klibinde <laughs> ölümeli. sıfır kırk sekiz. Soldaki ne kadar kaslı baklavalara bak. Tutulduğu şeye bakalım. Ben rapçiyim demiyorsun ama bu rap falan. Evet arkadaşlar. Ee, art, artık bütün şarkılar aynı. Açın İbrahim Erkal, Barış Manço. Bunları dinleyin arkadaşlar. Saçma ötesi. Çok doğru. Çok doğru. Bok gibi. Çok doğru. Vallahi bilmiyorum. Böyle yorumlarda bulunmuşlar insanlar. Çok umurumuzda mı? Tabii ki de insanların yorumları önemli ama umurumda da değil. Yapmaya devam edeceğim. Çare gelmez. Çare gelmez. Arkadaşlar şarkı kötü olabilir. Okey derim zaten. Hani böyle bir yorumum varsa okey derim. İyi diyen de var. Ona da okey diyorum. Yani kötü bir yorum şey beni mutsuz etmiyor. Ayrı çare gelmez. Yani sonuç olarak ne bekliyorlar insanlar bilmiyorum. Hani bu insanlar, ya şimdi ağzımı açmak istemiyorum. Kimsenin de işine bok atmak istemiyorum. Neler dinledi? Bizim yaptığımız kendi kendi kendime eğlendiğim şarkıya mı tutuldunuz bu kadar? Labirent demo açar mısın? Köksal'la şarkıya ne oldu? Hepsini erteledik arkadaşlar. Normalde çıkartmayacaktık zaten. İzlenmedi arkadaşlar. Önerilen diyor. Ay.